Ne kadar tedbir alsak da takdir neyse o. Daha ne ifadesi verecekmişiz? Öyle deme mi Bu yaşta o yaşlı kurtların karşısında çıkmak her nasip olmaz. Aa. Nereye çıkıyoruz Çakır? Eğlenceye mi? İfade vermeye gidiyoruz. E ne güzel. İfade vermeye gidiyoruz. Kelle vermeye gitmiyoruz. Sen de benim kellemi alacak adamın kulağına yazan ancak biz okuruz. Hey koçum benim be. Eyvallah kardeşim. Salaha duymak nasip etmesin Allah. Sen de cami avlusuna gelmemek için kıvırdın da kıvırdın. Hobim var ha? Ne? ne yapıyorsunuz burada? Gidiyoruz. Hadi canım Allah yürü. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Kumarhaneye kızım. Gel seni de götürelim. Ya abi ya. Kadınlara göklü düğün var demişler. Göğe merdiven kurmuşlar. <laughs> abi sev o dayı da. Hakikaten o nerede ya? Hastanede kadın eldeydi ya kırk su dökülmeden dışarı çıkmaz.